Arkadaşlar şimdi squishy açacağız.
Arkadaşlar anne aç.
Sen aç. Beraber açın.
Sen açabilirsin, kolay. Öyle değil, şöyle yırt. Yırt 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 yırt. Biraz daha yırt. Yırtamadım. Seninle beraber açacağım ben bunu. Aç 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 aç. Açamadım mı?
Bunu
Ver ben açayım.
Ablan yardım etsin.
Şunu tut. Sana açma açma. Açma. Ay, iki tarafında da yüzü var bunun, belli olmuyor. Allah!
Ne kadar zormuş benimki, değil mi?
Çıktı. Lan çıktı. Heh. Bunu atayım. Neyse.
Ver bana. Atarız giderken. Açın bakalım nasıl bir şeymiş.
Açtım.
Açtım.
Oo, çok güzel.
Sıra.
Sen de aç bakayım.
Aday ben. Oo, çok güzel. Çok yumuşak.
Değişelim mi?
Aynen. Al bakayım. Çok iyi. Çok güzel.
Bakın şimdi. Dur. Şunları bir şöyle. Şurada dursun. Bakın şimdi.
Arkadaşlar bir yumuşar mısınız?
Bakın. Bakın anne bak şimdi.
Çok güzelmiş.
Anne bak şimdi şuna ya. Al bakayım. Bak. Bak.
Evet, çok güzelmiş.
Aa, nem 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 nem.
Anne ben bunları çöpe atacağım.
Bu yayı yemişler.
Ver Zeren onları.
Sadece o şeyi çöpe at.
Evet, ben koyuyorum.
Heh.
Koyayım ben kaybedebilirim. Ben bununla karpuz çizeceğim.
Çok güzelmiş. Güle güle kullanın.
Ben bununla karpuz.
Ben bunu dondurma
Oh my god.
Ne oldu?
Bak. Neyse.
Yırtılmış mı? Hemen yırtılmaz ama o öyleymiş demek ki.
Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok tatlı.
Zaten eskiyecek.
Bakayım bir seninkine bakayım.
Zeren'inkini yemişler. <laughs> Dur. Anne bak şimdi.
Çok güzel dondurma.
Bak şimdi. Bak şimdi. Anne.
Hava gir bak. Bak.
Ama bak.
Bak.
Varlı onu yemez.
Gördün mü?
Yemeyin.
Ha?
<laughs>
Gördün mü Havagül?
Anne Zeren'inkini Havvagül yemiş. Bak ısırmışlar.
Anne bak ısırmış bir.
Getir. Ben ısırayım.
Bak ısırdı abla. Çok güzel.
Aa, bununla da yiyelim. Hadi gidelim.
Hadi eve doğru gidelim o zaman.
Evet. Evet. Ben bunu koyayım.
İki yerde de.
Sana dil mi çıkarıyor? Ne yapıyor? Ha?
Şey yapıyor.
Dil çıkarıyor.
Dil çıkarıyor. Bak dondurma.
Bak.
Oha! Yırtık gibi oluyor.
Dil çıkarıyor bak. Bak dil çıkarıyor.
Oha,
çok değişik. Bak dil çıkarıyor.
Evet, dil çıkarıyor.
<laughs> Çok güzel. Acayip güzel. Aynen. Acayip çok güzel.
Hadi gidiyoruz Gül Hanım.
Annemi çok seviyorum.
Anne bak şimdi bakın. Bakın bakın bakın.
Çünkü çok güzel bakın. Buraya
Kocaman oldu.
Yiyorum. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Ay ay ay, gidelim gidelim, gel gidelim hadi artık. Gel ağlama, gidelim.
Açıp.
Gidelim gidelim hadi.
Bunun için ağlıyormuş ya.
Sıkıldı ama. Ha, o da bakacak tabii. O da merak ediyor. Neymiş o diye. Değil mi Havva Gül? O da merak ediyor değil mi ablası?
İkisini de alsın.
Neymiş o? Yumuşak yumuşak değil mi?
Arkasına düşmüş gözlük.
Isırabilir miyim bunu?
Sen öyle diyorsun, o da aynısını yapar ama.
Ay arkasında gözlük
O zaman
Tokan da çıkmış.
Nay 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 nay.
Önünü göremiyorum.
Abla sesine bak.
Aferin.
Aa, arkadaşlar sesine bakın. Şunun sesi ses çıkıyor. Kulağınızda tutun.
Tamam, evet.
Hayır, yırtacak.
<laughs> Evet.
Yapma.
Gözlerini almaya çalışıyor şimdi. Neymiş o?
Bak bak.
Hadi gidelim o zaman.
Evet, ben şimdi.
Sen mi süreceksin? Tamam.
Nereden gidiyoruz ya?
Bu taraftan gidelim.
Karpuz.
Döke saça gidiyoruz. Hadi bakalım.
Döke döke çok.
<laughs> Sakın yeme sakın. Sakın yeme onu.
Biraz da sen, biraz da sen ver. Allah.